Güvenlik önlemi istiyoruz. Güvenli ortamda hizmet sunmak istiyoruz. Şu anda giden bir can, bir can, doktor uğruna yıllarını vermiş bu doktor arkadaş. Biz bu bisturiyle bir yere giremezken insanlar buraya silahla nasıl giriyor? Bunun hesabını kim verecek? Tamam, insanlarımız acılı. Acılı diye acılı insan da mahkemeye giriyor. Bununla girebiliyor mu? Vereyim ben size, deneyim. Mahkeme şurada, adliye 200 metre ileride. Kim girebilecek? Kimse giremez. Vermemi ister misiniz gazeteci arkadaş? Denemek ister misin? Girebilecek misin diye. Giremeyeceksiniz. Yani doktora eğer böyle uzanacaksa biz artık gönlümüzle isteyerek hizmet vermek istemiyoruz. Veremiyoruz daha doğrusu. Veremiyoruz. Üzgünüz. Bir meslektaşımız vefat etti. Ağlıyoruz şu anda da. Yani bize bu hizmetimize eşlik etmeyen vatandaşımıza da teessüfümü arz ediyorum. Ben sizlere ediyorum. Bir doktor eğer burada rahatça bulunuyor.